Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşımın yaptığı bana bir şeyi yapıyoruz. Hemen bir dakika geliyorum kesip. Evet arkadaşlar, açtım. İçinden bazı paketler çıktı. Bu ne? Aç bir. Kinamo. Oh, tahmin ettiğim şey çıktı arkadaşlar. Ben servisteyken şunu istemiştim. Kinamol çıktı. İnanamıyorum. 4'müş bu. 2 aç diyor. Bunu da hemen kesek. Arkadaşlar içinden bir şey geliyor herhalde. Arkadaşlar bu nasıl şey? Elbise. Acaba ne elbisesi bu? 2'ymiş bu. Evet 2. Bu 3 aç diyor. Üçüncüyü aç. Ay arkadaşlar. Güzel açmadım. Ya. Heh. Bu ne? <gasps> Kulaklığı arkadaşlar. Ben en iyisi böyle oturup. Ben şunu içindekini alıp geliyorum. Arkadaşlar şu an böyle. Arkadaşlar pardon, yine doldurmuşum. İçi boşmuş, bu kadarmış. Şimdi dördüncüyü aç diyor. En sonunda herhalde şunu açacağım. Arkadaşlar. Ne? İçinde ne var arkadaş? Ayakkabıları. Kinamol. Bakın böyle bir takım yapmış. Güzel bence. Evet. Arkadaşlar şu an kıza geldik herhalde. Bismillahirrahmanirrahim. O kız nasıl bir şey acaba? Arkadaşlar pardon. Özür dilerim. Şuna bakın. Ben bunları iyi böyle yapıştırırım. Çok güzel olur. Şunu mesela alırım. Böyle. Ayakkabısını takarım. Böyle. Tabii bu daha yapmamış onu. Böyle. Çok tatlı olmuş ya, ben bayıldım. Evet arkadaşlar çok güzel. Ben şu an onu çok sevdim arkadaşlar. Yani bu kadar emek harcamak doğru muydu yoksa yanlış mıydı? Ama ben bayıldım. Çok teşekkür ederim arkadaşıma. Bayağı güzeldi. Şimdi ben de toplayıp hemen geliyorum. Arkadaşlar bir de böyle tatlış mı tatlışlar vardı.
Size göstermem. Başka var mı? Herhalde yok. Ay arkadaşlar çok tatlı bence. Cinnamon. Bakın arkadaşlar. Bu Cinnamon. Ay açamadım. Böyle. Bence mavi. Güzel. Benim zaten en sevdiğim karakterlerden bir tanesi Cinnamon'la My Melody ve Kuromi. Bunlardan bir tanesini de ben arkadaşıma dedim ki kesin kanka dedim. Ay kanka diyorum işte. Dedim ki Elis'cim dedim ki kesin şu Cinnamon'la My Melody'den bir tanesi çıkacak dedim bak. Benim iç güvenim güzel. Ama ben şunu atmasam iyidir. Arkadaşlar tabii ki de ben bunu orada kıyamam. Ben bunu orada çıkartayım mı çıkartmayayım mı? Ama artık ben bunları eğer... Au. Yok. Böyle dursun. Evet arkadaşlar ben artık bunları çöpe atayım. Ve arkadaşıma da çok teşekkür ederim. Neyse kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.